Tuhaf İsteklerde Bugün mochi ve şalgam suyu var. Bunu seçtim. Çünkü o benim yeğenimin isteği. Bunu o yerken gördüm ve dedim ki Ela ne yapıyorsun? O da hala dedi çok güzel denemelisin. Böyle ağzından mochiler aka aka. O beğendiyse ben de beğenir miyim acaba? Bakalım. Bu arada Türkiye'de mochi ben çok fazla yemedim. Genellikle burada muhallebi gibi oluyor tadı. Gerçeği çünkü pirinç unuyla yapılan. Ama gerçeğinin pirinç unu şekerli kendinden. O yüzden bilmiyorum, göreceğiz. Bakalım aynı mı? Bu da acılı şalgam. Markayı gördünüz mü? Ha. Baya benziyor. Bir muhallebi tadı var. Ela bu ne? Tam bir kafa karışıklığı. Bunu beğendiğime inanamıyorum. Tuhaf isteklerinizi bekliyorum yorumlara.